Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Pinoo'da doğru bağlantı üzerine çalışacağız. Öncelikle setimizin içerisinden çıkan U S B kablomuzu Pinoo kartımıza takalım. Kablo renginiz farklı olabilir. Küçük ucu Pinoo kartıma gelecek. Diğer ucunu bilgisayardaki U S B portuma takıyorum. Işık yandığını gördüm. Şu an her şey yolunda demektir. Herhangi bir modül hiç fark etmez. Ben L E D modülü üzerinde örnek göstereceğim. Mor etiketli olduğu için mor kapılardan herhangi birine takıyorum. Ben bir numaralı kapıya taktım. Dediğim gibi hangi modül olursa olsun kenarında minik bir ışığı yanacak. Bu da artık onun doğru bağlantıya sahip olduğunu gösteriyor. Yine diğer ledimizi de yakalım. Bağlayalım. Evet, yine kırmızı ledimizin de kenarında minik bir ışığının yandığını gördük. Doğru bir bağlantıya sahip olduk demektir. Burada yine kablo renklerinin herhangi bir önemi yok. Eğer ışıkları yanmıyorsa kablo değiştirme, U S B kablo veya bağlantı kablosu değiştirme, kartın üzerindeki işlemciyi değiştirmek gibi işlemler yapmak gerekiyor. Farklı adımlar uygulamak gerek. Bunun için bağlantıda sorun yaşanması durumunda izlenmesi gereken adımlar videomuzu izleyebilirsiniz. Buraya kadar her şey yolunda ise programla bağlantımıza geçelim. Orada da doğru bir bağlantı yapmamız gerekli. Ben şu an Pinoo Studio iki nokta beş kullanıyorum. iki sıfır ve üzerinde görüntü aynı şekilde devam ediyor. Yine pinoocode nokta com üzerinden de online olarak bu şekilde çalışma yapabilirsiniz. Doğru kart modelimizi seçmemiz önemli. Şu anda Pinoo Shield kartla çalışıyorum ve onu seçeceğim. Canlı modda kodlamak için bir ön yükleme yapmam gerekiyor. Tıkladım ve bağlantı portum geldi. Burada da bağlantı portunuz gelmezse yine diğer videomuzda detaylı göreceksiniz. Farklı portları deneyebilirsiniz. Veya bu bağlantı noktası portunuz driver olarak yüklü değildir. Onu şu şekilde buradaki uygun sürücüyü yüklemeniz gerekiyor. Bağlan diyorum. Gerekli işlemler yapıldı. Herhangi bir editöre girebilirsiniz. Ben burada dikey bloklara gireceğim. Hemen bir L E D yakma örneği göstermek için.
Bağlantım doğru. Programdaki adımları doğru yaptım. Hemen led yakarak test ediyorum. Led ve buzzer sekmesinden de iki ledim olduğu için birinci kapıdaki ledi yak, yani bir konumuna getir. İkinci kapıdaki ledi yak, bir konumuna getir diyorum. Yeşil bayrağı tıkladığımda iki ledimin de yandığını gördüm. Söndür, yani sıfır yaptığımda da iki ledim de sönecektir. Doğru bir bağlantı yaptık. Artık istediğimiz projeleri yapmak için hazırız. Sizler de harika projeler yaptığınızda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.